Diyor ki domuz sandım meğersem Aliman'mış. İnsanlar bir şey düşünürken bir daha su içiyor. Ah gözüm. Gözüme ah kafa.
Buçuk. Takviye. Buçuk. Takviye. Senin eşeğin erkek olsun da.
Evet, öncelikle herkese günaydın. Bugün ben de bahçede varım çünkü ara tatile girmiş bulunmaktayız. Şimdi yavaş yavaş e, yaygılarımızı serdik ve sizi küçük bir küçük bir tırtıllarla uyandırmak istiyorum. Şimdi biz çuvallarımızı serdik. Bugün çok az kişiyiz, dört kişiyiz. Yusuf babam nergis toplamaya gitti. Aliman e, semaveri yakıyor. Bir tane dayı var, onu bilmiyorum kim olduğunu ama o da çalışıyor şu an. Biraz odunları yakmak zor olabilir çünkü yerler çok ıslak.
Yerler değil, odunlar ıslak.
Hayır ıslak, sadece yerlerde değil. <laughs>
Geç kaldık bir de.
Salak saçma şeyler yüzünden geç kaldık.
Ya biz uyuyakaldık.
<laughs> Hayır, aslında uyandık da aramalarını bekledik desek daha <laughs> doğru olabilir.
Sonrasında geç de geldik. Uyuyakaldık.
Artık bir süre birlikte çalışacağız Aliman, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Aleyna da çalışacak benimle artık.
Ya insan bu kadar karaktersiz, bu kadar seviyesiz olabilir mi? <laughs> Ben zaten çalışıyordum.
Niye? Benimle çalışacaktın bak, detayı kaçırma.
Ha.
Mutlu olmuyor mu karım benimle çalışacak diye, Allah Allah.
Yani bilmiyorum da.
Aşkına. Yani normalde öyle kalmış.
Çeşmeye bakın. <laughs> Nasıl açılıyor peki bu?
Döndürünce.
<laughs>
Ya ıslatma şu odunları daha fazla. <laughs> Zaten zor tuttum. Şuraya döküyor, şuradan döküyor hepsinin üstüne. Buraya şey yapıyor, açıyor üstüne döküyor.
Yo. Öyle bir şey olmadı.
<laughs> Yalancı.
İşlerin bitmesine dört gün veriyoruz. Değil mi?
Artık altı gün oldu seninle birlikte.
Niye? Geriye gidiyor işler. <laughs> Ay hiç gülüyorum yoktu. Çok kötü bir espri. Bak bak nasıl pis insanlarsınız siz.
Pis mi? Gübre la onun hepsi. Bildiğin çay.
Yatmaya mı geldiniz buraya? Kalk. Kalk kız, çalış çalış. Çalış kız kalk. Hatice kalk, sınava geç kaldın Hatice. Aha.
Şöyle Aliman da zeytin sıkmaya başladı. Bu ağacımızın zeytinleri maşallah çok güzel. Şöyle bakabiliriz. Şöyle. Şöyle laleler de açmaya başlamış. Çok hoşuma gidiyor benim çiçekler. Bir sürü nergis var. Bir sürü. Toplasanız böyle kocaman bir kucak olacak şeklinde. Ama burası bizim yerimiz olmadığı için toplamıyoruz tabii ki. Ee, Yusuf babamın yerinden <laughs> belki azıcık kaçırabiliriz.
Böyle şu yukarıdaki beyazı toplayalım.
Tamam. Araya serelim.
Hı hı.
Şuraya. Tamam. Hemen yapalım. Ay kendime biraz mola verdim. Çok yoruldum. Şimdi şöyle anlatayım. Ha, şuraları bitirdik. Şurayı, şurayı, şurayı. Daha bitmemiş. Şu bitti. Şurası. Şöyle. Ve şu ikisi bitti ama ben de bittim. Çok yoruldum. <laughs> Okulda bu kadar yorulmuyordum. Okulda, seminerde ye iç yat tarzındaydık. Şimdi böyle olunca biraz da yorul-, yoruluyorum. Tempoya alışmam biraz zaman alacak. Ama bu çok fazla zaman almayacaktır. Sadece birazcık zaman alacak. Öyle. Şimdi şurada bir zeytin gömüsü buldum. Bu arada biz buradan geçtik. Ve şurayı unutmuşuz. Şurada kocaman bir zeytin gömüsü. <laughs> Şunları toplayayım. Şu çuvaldız oluyormuş arkadaşlar. Şu. Bunun ucu böyle yamuk. Yani önce çuvaldız kendine batır, iğneyi başkasına. O çuvaldız işte bu çuvaldız. İnsanlar bir şey düşünürken bir daha söylesin. Çık. on gündür burada olacağım. on günden sonra tekrar denizde işime devam edeceğim. Öyle değişik şeyler yapacağız bakalım. Çekebileceğimiz şeyler olacak mı veya olmayacak mı? Burada çok kaliteli vakit geçiriyorum. Öyle yavaştan gün sonuna yaklaştık. Güneş arkamda. Hatta arkamda değil, tepede kocaman. Saat üç buçuk gibi bir şey şu an. Altıda yavaştan paydos edeceğiz. Bu şekilde ama gerçekten e, bu tempoya yani alışmam zor olacak. Çok zorlanacağım. Şey, bahaneyle kilo veririz. <laughs> Hep öyle olur ya. Hmm.
Öyle. Yeni e, evde bizi bekleyen küçük küçük bir sürü vatandaşlar var. Onları da size yakında paylaşırız zaten. Siz de görürsünüz. Çok tatlılar, çok güzeller. Öyle, o şekilde. Yine onlara bir temizlik videosu falan yapabiliriz. Bakacağız duruma göre. Durum ne gerektirirse, nasıl davranmamız gerekirse öyle davranacağız.
Odun lazımsa.
Sen varsın ya.
Odun lazımsa.
<laughs> Yaptığım espriyi duymadı.
Duydum. Umursamadım.
Niye tepki vermedin?
Niye vereyim ki?
Ay. Çıra kesiyorum da ondan. Biraz senin sesinden korktum. Şöyle çıramızı yakıyoruz. Senin çıranı yakarım Aliman. Çok kötü bir espri. Gerçekten. Şöyle. Herkese merhaba. Bugün bu bahçede yine, yani benim olduğum ikinci gün. Geçen gün biz geldik. Ya bugün aslında öğlen, öğlen geldim ben buraya. Çünkü en son geldiğimizde düştüm. Kaya altımdan kaydı. Ayağımın altından kaydığı için ben de bacağımı ve kaburgamı çarptım. İşte ufak, yani büyük morluklar var. Ufak denmesi ne kadar doğru bilmiyorum ama. Bir şey olmadı. Kırık çıkık hiçbir şey yok ama. Bacağım ağrıdığı için öğlen geldim bugün. Şimdi çay demliyorum. Bugün biraz soframız küçük. Üç kişiyiz çünkü. Öyle şimdi Alimanlar da gelecek. Yavaştan yemeğimizi yiyeceğiz. Bardaklarımı yıkadım, şöyle duruyor. Evet, Aliman zeytin silkiyor. Ah gözüm.
<laughs>
Gözüme ah kafa. <laughs> Ya.
Bizde de öyle oluyor.
<laughs> Şimdi makine tabii ki biraz da dışarıya atıyor. Ne kadar içeriye atıyorsa. Ben de böyle dışarıya atan mesela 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 mesela. Yok çünkü daha yeni topladım. Dışarı birkaç çekince onları ben topluyorum. Bir de size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu ee, gelincik mi diyorlar buna, ne diyorlar? Ondan işte. Bunun çalısı, bunun dibinden böyle uzun bir şekilde dikensiz meyvesi çıkıyor. Uzun. Onu alıyorsunuz, kavuruyorsunuz ve yiyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Bizim buralarda normal oluyor. Görebilirsem size onun meyvesini de çekmek isterim. Mesela şunun gibi. Şu dikeni. Bunun dibinden bir tane daha çıkıyor. O da onun meyvesi.
Meyvesi herhalde yani hani çiçeği mi denir, meyvesi mi denir, nasıl denir bilmiyorum ama ah, kafam çarptı. Uf. Öyle bir şey. Şöyle zeytinleri toplayalım. Bugünkü kreasyonumun adı, kreasyonumun adı Klorakla Hayat Çok Güzel. <laughs> Tişörtümün yani bugünkü kombinimin adı
He? Klor.
Kloraklı Hayat Oh Ne Rahat. <laughs>
Mükemmel.
Hava çok sıcak.
Aşırı. Bu mevsimin
Çoktan daha fazla bir sıcak var. Normalde biz ceketlerimizi, yeleklerimizi üstüne giyerken şimdi kısa kolluları çıkartıyoruz. Öyle bir şey yani. Az kaldı. Son iki gün, değil mi?
İnşallah bugün dışında son iki.
Bugün dışında son iki diyoruz.
Sonra bahçeye gidiyoruz.
Öyle. Onlar çalışsın. Ben de birazcık köpekleri seveyim. Ah, ah düşeceğim. <laughs> Yalnız kaytarmak gelince. Bakın şimdi köpekleri direkt çağırınca nasıl geliyorlar. Şşt. Bak. Hemen burada. Bir saniyede burada. Bir saniyede burada. Bir saniyede. Aferin sana. Her yer burası gibi olsa. Yani şöyle gösterebilirim. Hayvanlarımızda çok mesafe yok. Şöyle taşlık sürekli. Ve bu bizi yoruyor. Acayip yoruyor. Ve büyük taşlar üst üste binince, bir tanesine basınca direkt ayağınız kayıyor ve düşüyorsunuz. Benim düştüğüm gibi. Öyle şöyle nergisler de var. Görünüyorlardır. Şöyle şöyle. Bakalım bugün üç kişi bu yamaçta kaç çuval yapacağız. Yani iki buçuk desek daha doğru olur. Çünkü ben bir fayda sağlamıyorum. Sadece dip toplamalarında yardım ediyorum. Çünkü bugün yormayacağım kendimi. Bacağım çok kötü şişti. Öyle. Evet, şimdi bohçalarımızı topladık. Yukarıya doğru geçiyoruz. Şöyle iki kova yemeklik topladık. Çok güzel zeytinlerimiz. Ben de çuvalları aldım. Şimdi diğer... Takıldı mı? Takılmadı. Şimdi diğer yamaça doğru geçiyoruz.
Takıldı gibi oldu, sonra geldi.
Ben de yerde bulduğum zeytinleri ala ala gidiyorum şöyle. Bir zeytin, bir zeytin.
Oyun mu oynuyorsun sen? Oyun mu oynuyorsun sen? Oyun mu oynuyorsun sen? Ha? Oyun mu oynuyorsun? Oyun, oyun, oyun. Oyun, oyun onun adı. Oyun. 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 <laughs> Hayır tamam, yeter artık, yeter artık bu kadar. Yeter artık. Ee, şöyle köpeği sevdin, ellerini yıkamadan zeytini toplayacaksın diyenler eğer olursa zeytinler zaten tekrardan yıkanıyor. Otu çöpü ayrılıyor. Ardından sıkım yapılıyor. O yüzden herhangi bir sorun teşkil etmiyor. O da böyle bir dipnot olsun. Şöyle yapraklarını temizleyip yapraklarını aşağı zeytinin içine. Daha çuvalı geçirmedim. Çünkü biraz ilk başta ayıklayıp ondan sonra geçireceğim, yoksa otlar içine girer. Bu da bizim istemediğimiz bir şey. Buralar çok yamaç. Son bizim de işte iki mi bir mi arasındayız. Bugün eğer çok çalışırsak son bir günümüz. Eğer çok çalışmazsak son iki günümüz. Bizim de amacımız bir an önce bitirelim. Çünkü yapmamız gereken dop dolu iş var. O yüzden dolayı sadece bu bahçe için değil, bu bahçeyi bitirirsek bir daha buraya yani bir, bir on beş gün içinde herhalde Aliman gelemez. Veya on gün içinde. Ben de o zamana kadar zaten okuluma dönerim. O yüzden bütün işler sadece Aliman'a bakıyor. Bütün işler sürece bakıyor. Sen sürdüğün yere. <laughs>
Arkama bakacağım, sağıma soluma bakacağım.
Evet. Ondan sonra işimiz yavaş yavaş. Bugünlük bitti. Bugün çok çalıştık. En çok ben çalıştım.
Hadi oradan on ikide geldin ya. on ikide geldin, bari yalan atma. <laughs>
Ben söyledim zaten. Çok çalıştığımı niye söylemeyeyim? Çok çalıştıysam çok çalıştım derim. Ee, bitiyor gün. Havayı da şöyle kararttık. Gün de battı. Şimdi yarın da eğer çok çalışırsak bitecek. Eğer yarın az çalışırsak bitmeyecek. Evet, herkese günaydın. Bugün traktörle yukarıya çıkıyoruz. Ben kasadayım, babam yanında. Liman da şu tarafta. Bugün son gün diyoruz. Umarım son gün olacak. Biraz konfor.
Zorlu bir yolculuk yapıyoruz. <laughs>
Aa, aynen.
Evet evet. <laughs> Sarı kız. Sarı kız. Sarı kız. Oh. Allah. Aman buraya çıkması ayrı bir dert. Ay. Benim kovama geldim ben. Ben gidiyorum. Şimdi aşağıdaki görünüme geri döneceğim. Ya şöyle dik ve yamaç bir yer. Evet, çay molasından önce tekrar merhaba diyorum sizlere. Halime'nin makinesi sıkıntı çıkarmış. Sadece babam çalışıyor şu an makinede. Şöyle. Çadırlarımız gayet iyi. Dün yaydıkları çadırlarımız. Aliman da tekrar yaygıya geçti. Bakalım bir an önce bitmesi için çabalıyoruz. Evet, çay molası.
Zaferli köyünde abi var, o safi yemeklik yapıyor.
Hazır, hazır mı çaylar?
Mesela ayıklıyor mayıklıyor, makinesi var. Safi yemeklik kuyuları var onun, yapıyor.
Hadi yine iyisin.
Mesela firmadan
Kuyu, kuyu ayrı ya. Kuyuya bakma Nur. Şimdi yanlış anlama da kuyuda yıkama da var, şey de var.
evet. O o kolay.
Çok insanlar var öyle alıyor gidiyor da paranın çekini veriyor her şey.
O kolayına geliyor. O böyle şeyli.
Evet, çay molası bitti. Tekrardan yukarıya çıkmaya başladık. Bugün burada mekik dokuyacağız herhalde. <laughs> Evet, teyzemler yardıma geldi. Teyze sen taşıma, Aliman taşısın, bırak bırak.
Yok oraya götüreceğim ben onu.
Heh.
Al gel paylaştıralım o zaman.
Şöyle toplamda bir buçuk çuval falan zeytin yaptık herhalde. Paydos verdik, şimdi öğle yemeği yiyeceğiz. Benim saçım niye böyle? <laughs> Of. Yemeklik topladık. Şöyle güzelce yemekliklerimiz. Şöyle. Ben az topladım. Şöyle tombiş tombiş. Oh. Şimdi yemek zamanı.
Yapraklarını onu da alalım. Orası bitti mi komple? Azıcık kalmış.
Az kaldı da araya çok döküldü. Ara açık.
Onu alacağız mecbur. Elle alacağız. Ne kabloymuş bu be?
Dört buçukta beş buçuk altı gibi anca gittik.
Çakal. Altı buçuktu arabaya bindiğimizde.
Dün değil.
He.
Şeyden bahsediyorum ben. Özkan babamın dediği muhabbetten bahsediyorum.
Ha, onu bilmiyorum.
Şu aşağıdaydık, şuraya kadar geldik.
E.
Bakıyorum herkesin yüzü böyle yanık ve somurtuk. Hani kimsede bir mutluluk yok.
E.
Dedim bari bırakalım artık, saat dört buçuk. Bırakalım dedim. Çıkana kadar saat beş buçuk oldu. Şurada iki tane şey kalmış.
Normal ya. Bir saat eksik düşüncen işte.
Bohça. Onları toplayana kadar bir saat beş buçuk altıya yaklaştı.
<laughs> Böyle yemeği iniyoruz. Eşyalarımızı böyle yarım yarım yerlerde bırakmak zorunda kalabiliyoruz.
Aşağıya taş gitti tamam mı? İki tane şöyle bir şey. Şu çuval kadar vardı belki.
Evet.
Birincisi öyle boşa gitti. İkincisinde eniştem aşağıdaymış.
<laughs> Enişten geliyor anlatıyor ki domuz sandım.
<laughs> Paldır küldür aşağıya gitti ama ben de izledim hani.
<laughs>
Dedim yapacak bir şey yok. Peşinden koşamayacağım dedim.
Diyor ki domuz sandım, meğersem Aliman'mış.
<laughs>
Şöyle domateslerimizi mangalın üzerine koyduk.
Aman onlar gene eski, eski piş domatesler şimdi çeri domates.
Aa.
Sucuklarımızı babam orada dilimlemiş.
Bunlar seviyorlar.
Kalın kalın kapçıkları var. Amanın ben bir sefer bir aldım. Abu içinde fazla kapçığı var. Hadi dedim eksik olsun onun domatesi de.
Tersini Tamam iş.
Hiç. Buradaydı. Ama
Tamam işte.
Uf, çok sıcak oğlum.
onu buraya bunu olmaz ki. Al bunu sök, ters çevir.
Değil işte bak. Hayır, ters çevirmiyor işte bak. Bu, bu oradan oraya, oradan oraya işte.
Niye olmuyor?
Bundan olsun
Bunlar çevirme.
Lastiğin şeyin yüzü değişmesin diye.
Hayır, sen takılsan tabii tabii.
He? Lastiğin yüzü değişmesin diye öyle yaptım. Yoksa bunu sök, çevir.
E, ha. Ya tamam.
Sustalan yeri kaymış. Onda kaysa sustalan yerini kaydıracağım. Bir tarafı karpuza değil, bir tarafı serbest.
Bıçağı hareket ettirmek varken ekmeği hareket ettirmek.
Bir tarafı karpuza karpuzun dibinde.
Çok iyisin.
Onun
<laughs>
Ulan oğlum.
biri seri, biri takviye.
Ulan oğlum bu buçuğu bak, buçuk o. Ben sana anlatamıyorum ya. Buçuk ya. Özel aldık o ya, Allah Allah.
Allah cehilini.
Ay ananın oğluna başlayayım sen buçuk diyorum daha halen daha on beş sene oldu, on sene oldu alalı.
Ehe.
Ya kayınçe, buçuğu değil, onu oynatmadın mı araba gitmiyor.
Halen daha ben. Ya enişte çalışmaz bile. Şey de etmez de tamam da o şey değil, o buçuk, o buçuk.
A- araba gitmiyor. En sondaki ha?
Tabi.
En sondaki vites, şey, takviye.
Buçuk. Buçuk. Takviyeler ge...
Senin eşeğin erkek olsun be.
O sen dedin o buçuğu bak geriye vurduğun zaman takviye alıyorsun. O ufak vites ama bu
Vites. Ha.
Elim yanıyor yavrum.
yaptığı zaman bu, bu böyle vurduğun zaman bu takviye.
Dur.
Bu böyle vurduğun zaman sen seri.
Şöyle dumanlar üstünde domatesler mis mis.
Bu buçuk. Bu vites buçuk.
Getirdin mi?
Bunu boşa alıyorum ben.
Yüksekse altta alıver birer tanesi.
Yo yo şu an çok iyi. Şey güzel.
Şey yaptı vereyim öyle oluyor.
E demek ki pinar odunla, delici odunla sucuk pişireceğiz ha. Ulan aa dedim böyle olur işte ya.
Aha.
<laughs>
Ha ya bak ya.
Afyon'dan sucuk getirmiş.
Patron böyle işte ya. Bak hem özel Afyon'dan gelmiş sucuk.
Ha. Bugün patronun keyfi yerinde.
Özel geldi. Ha, patron zeytin bitiyor bakayım ha.
Son gün diye.
Patron onları sen yarım yarım yap yap.
Yapacağım zaten. Hepsini koyduktan sonra keseceğim.
Ha. Birer taş almak lazım. Ateşe yakısın. Avukata toplayacağım biraz.
Hemen döndüreceğim mi? Dikkat et, düşecek gibi.
Dikkat et. Böyle mesele dönür.
Tersten.
Aş aşağıdan yukarı.
Aşağıdan yukarıya.
Evet, sıkıntı yok. Ben ayarlayacağım biraz.
Aa, zor. <laughs> Zor. <laughs>
Herkes bir şey deyince kafam gidiyor.
Bizim dediğimiz gibi.
Şey
Evet, şimdi yemek faslımızı bitirdik. Ay. Tekrar işe devam ediyoruz. Evet, çalışmaya devam ediyoruz. Şu bohçayı topladım. Ya, topladım sayılmaz, sadece yukarıya aldım. Şimdi onun içindeki zeytinleri alacağım. Oh. Biraz dikkatli olmam lazım burada. Çünkü aşağısı şöyle uçurum. Ay dur. İşte şöyle bir şey. Şuradan alacağım. Böyle koyacağım. Şimdi ben hemen şurada şimşek toplayayım. Kovalayayım, kovalayacaksam yoksa çuvallayacağım. Ve bu da bitecek. Sırada onlar var. Hadi bakalım, bitince görüşürüz. Evet, şimdi yamacın son ağacındayız. Bu bitince bütün yaygıları toplayacağız. Kaç tane yaygı var bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi olması lazım. yedi yaygı sadece bu yamaçta var. O yüzden dolayı bu bitince hepsi bitecek. Çünkü yamaç olduğu için yukarıdan silkelen zeytin en aşağıya kadar iniyor. Biz şimdi en aşağıdan başlasak bile zeytinler illaki dökülecektir. O yüzden dolayı bekliyoruz şu anda. Ben biraz sepentileri topluyorum. O kadar sadece. Çünkü zaten çok büyük bir ağaç değil. Ama dallı bir ağaç. İki ağaç hatta.
Mükemmel. Şimdi de sonra daha başlamadım.
Evet, şu an çalıştığımız yer size şöyle gösterebilirim. Şuradan bir kaya aldım. Şöyle atıyorum sadece.
Mükemmel bir yer ya.
Şu an. Evet, bu kadar.
Orada kaldım.
Çünkü önde çıtırlar var. Çıtırlıklar var. Kafama atma. <laughs>
Koru kendini.
İyi.
Alırsın orada abi.
Alırım alırım. Teşekkür ederim.
Hmm.
Evet, şimdi çu-, bunu çuvallayacağım. Biraz yapraklarını ayırmam lazım. Olsun, işi basit. Şöyle bir manzaram var. O şekilde.
Şuraları hallediyoruz. İşin yavaş yavaş sonuna geldik. Ben üşüdüm. Tişörtümü, tişörtümü giyeceğim.
Telefonun konuşması geldi.
Nasıl Aliman? Bitecek gibi mi? <laughs>
Bitecek gibi mi derken bitti ya Allah aşkına. Sonuncuyu yaptık.
Bitti. Şimdi çullarda sıra.
Boşa
Yaklaşık bir saat ya da yarım saat bir işimiz var. Ama süreceğiz biraz. Çünkü çuvalları da dürüstmüş herhalde. O yüzden dolayı iş bitiyor ama biz de bittik. Gerçekten. Oh. Hadi bak.
Evet.
Evet, günün sonuna geldik. Zeytini bitirdik. Sadece çalılarını toparlaması kaldı. Bohçalarını da yarın toparlayacağız.
Hı hı.
Bu videonun da sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, Allah'a emanet olun.